Ya kardeşim bakın, bir şey söylediğimde ne olduğunu bilmek lazım.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
One ton long dersin. Bunun ne anlamı olduğu belli değil.
Tabii.
E ha çöz çözebilir. Ya diyoruz ki, soruyoruz Genelkurmay, sen biliyor musun? Biz, ben bilmiyorum diyor. İçişleri Bakanı ben de bilmiyorum diyor. Başkası ben de habire çözüm süreci diyorlar. Ya, kimse bilmiyor ne anlama geldiğini.
Evet.
Yani çözüm olduğunda, süreç ilerlediğinde nasıl ilerler bu?
Evet.
İlerlemenin sonucunda elimize geçecek olan nedir?
Evet.
Belli değil. Sadece arada sırada diyorlar ki katiller bırakılsın, af değil, bırakılsın, federasyon ilan edilsin, başkanlık sistemi olsun, konu bitsin.
Evet.
Süreç bu mu diyorsunuz? Ya anla artık işte diyor. Onu söyleyemeyiz diyor. Bu gizli diyor. Süreç ne olduğunu söyleyemeyiz. Ben de söyleyemem, sen de söyleyemezsin. Soramazsın da diyor. Sor ama cevabını da alamazsın diyor. Ya kardeşim, süreçten kasıt Türkiye'nin Güneydoğu bölgesinin P K K'ya verilmesi.
Evet.
Benim anladığım bu. Katillerin bırakılması, federasyon ilan edilmesi, başkanlık sisteminin açıklanması, anayasanın değişmesi. E, çok özür dilerim, buna müsaade etmeyiz.
Evet. İnşallah.
Yani bizim oylarımız olacağı için, yani bize sorulacağı için biz müsaade etmiyoruz. Başkanlık sistemi istemiyoruz Türk milleti olarak. Federasyon asla, katillerin affı hakarettir zaten, bize bunun teklif edilmez.
Evet.
E o zaman nedir ya? Zorunuz nedir? Barış istemiyor musunuz? Ya kardeşim sen dalga mı geçiyorsun? Barışı kim istemez yani? Böyle laf olur mu ya?
Tabii.
Yani çölde kalmış adama buzlu limonata ister misin der gibi bir şey. E tabii ki herkes ister. Ama bu dedikleriniz olmaz.
Evet.
Ha adam zorla Türkiye'nin Güneydoğu bölgesini almak istiyorum diyorsa, e onun bir usulü yolu vardır. Gelsin bir denesin bakalım.
Evet.
Ama alacağı cevaptan bir sorumlu olmayız.
Tabii.
Yani bize iş çıkartmasınlar. Otursun oturdukları yerde. Biz yedi yüz bin kişilik askeri gücümüzle, üç yüz bin kişilik polis gücümüzle oturup seyretmeyiz. Ne yapacağımız da belli. Akılsızlık yapmasınlar. Bu sefer kaçacak delik de bulamazlar. Çünkü bu sefer kaçtıklarında kafa kesenlerin hanesine gelmiş olacaklar. Kaçacakları yer. Ya Türk ordusuna teslim olacaklar, hapse girecekler. Ya kendileri teslim edecekler işi de. Başka bir yolu yok. Cıvıklık istemiyoruz. İmza mimza falan. İmzayla çorba kaynatmaya kalkıyorsun sen. İmzayla hiçbir yere varamazsın. İstersen resim çiz, tablo yap, ne yapıyorsan yap yani <laughs> imzayla. Netice alamazsın. Asla müsaade etmeyiz. otuz kere söylemenin bir alemi yok. Akla bak ya.